Ben e, gençliğimden beri, çocukluğumdan beri çalarım. Ben bağlama çalarım. Ondan sonra e, flüt, ney mey derken konservatuvara girdik. E, ney şu anda neyi çalıyorum? Neyi çok seviyorum? Ben Havza Huzurevi'nde kalıyorum. E, izine geliyoruz. Ve Havza Huzurevi çok rahat, çok huzurlu.
Nasıl?
Parmaklarımı İstanbul'da iş kazasından kaybettim.
E, pres kesti. Presçiydim o zamanları. Gençtim. Sizler gibi gençtim. E, ondan sonra işte müzisyenlik vardı bende de. E, bu kadar e, değildim yani.
Hı hı.
Sahnede sanatçılara çaldım. Rahmetli Bergen, Hakkı Bulut, Kamil Sönmez, Erkan Ocaklı, Gökhan Güney gibi sanatçılara çaldık. Tabii ki gençliğimde. Şimdi o yok artık. Gençlere bıraktım.
Evet.
Tabii ki zor oluyordu.
Hı hı.
Zamanla alıştım.
Hı hı.
Zamanla alıştım. Tabii edilmez mi? Konservatuvarda altı sene çalıştım. Samsun Belediye Konservatuvarı'nda. Çok hizmetim oldu.
Hı hı.
Hem bandocuyum, hem bandocuyum. Si bemol tenor saksafon çalarım. Halk oyunlarında e, şeyde halk müziğinde, halk oyunlarında zurna çalarım.
Evet, çok güzel.
Notam iyidir, çok iyidir.
Evet. E,
Eşim, ben İstanbul'daydım. Eşim akciğer kanserden öldü.
hı hı.
Çocuklarım, iki kızım bir oğlum var. Onlar İstanbul'daydı. İşte çocuklarım evlendi. Ben de geldim buraya. Ee, şöyle bir şey beyefendi.
Dinlenmediğin için mi?
Ben sanatımı çok seviyorum. Mesleğimi çok seviyorum. Ta çocuktan beri. Yani mesleğime aşığım. Şu neye? Mesleğime aşığım. Sonra notam çok sağlam. Nota kitapları okumasam, bağlama da çalarım. Bağlama çalmasam günde, neyi çalmasam, enstrümanlarımı çalmasam psikolojim yalandan bir şey çıkmaz, bozuluyor yani.
Evet, tamam.
He.
Şimdi